Çocukluğumuzun en sevilen lezzetlerinden biri, şimdi hem pratik hem de sağlıklı dokunuşlarla yeniden sofralarınızda. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle mutfakların vazgeçilmezi, hem görseliyle hem de tadıyla kalplerimizi çalan mini mermer kekler yapacağız. Öncelikle lezzetin anahtarı olan yüz gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı karıştırma kabına alıyoruz. Tereyağının oda sıcaklığında olması, diğer malzemelerle homojen bir şekilde karışmasını sağlar ve kekin dokusunu inanılmaz derecede pürüzsüz yapar. Üzerine yüz mililitre ölçüyle bir su bardağından biraz eksik sıvı yağ ve iki yüz mililitre ölçüyle bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi ekliyoruz. Şekerin kristal yapısının tereyağı ve sıvı yağ ile güzelce karışması için yüksek devirde çırpmak önemli. Ardından bir paket şekerli vanilinimizi de ekleyip bu karışımı yaklaşık beş dakika kadar rengi açılıp kremsi bir kıvam alana dek çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi kekimizin kabarmasına ve nemli kalmasına yardımcı olacak yumurtalara. dört adet yumurtamızı karışıma birer birer ekliyoruz. Her yumurta eklemeden sonra yirmi otuz saniye kadar çırpmak, yumurtaların karışıma tam olarak entegre olmasını sağlar ve kekin daha iyi kabarmasına yardımcı olur. Yumurtaların oda sıcaklığında olması da bu aşamada çok kritik bir püf noktası. Sonrasında bir paket kabartma tozu ve bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Süt kekimize ekstra nem katarken kabartma tozu da o eşsiz puf puf dokuyu verecek. Ve geldik un ekleme aşamasına. iki yüz mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüyle iki buçuk su bardağı elenmiş unumuzu yavaş yavaş ekleyip mikserin düşük devrinde ya da spatula yardımıyla nazikçe karıştırıyoruz. Unu elemek, kek hamuruna hava katmanın ve topaklanmayı önlemenin en kolay yoludur. Aşırı karıştırmaktan kaçının ki kekiniz sertleşmesin. Hazırladığımız bu sade hamurun bir kısmını muffin kalıplarına birer kaşık paylaştırıyoruz. Kalan hamurun üzerine ise bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı süt ve benmari usulü erittiğimiz altmış gram çikolatayı ekliyoruz. Bu üçlü kekimize derin bir lezzet ve on beşur mermer dokusunu verecek. Kakaolu karışını da sade hamurun üzerine ekleyip kürdan yardımıyla nazikçe spiral hareketlerle karıştırarak mermer desenini oluşturuyoruz. Unutmayın, ne kadar az karıştırırsanız mermer deseni o kadar belirgin olur. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece alt üst ayar fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan mis kokulu keklerinizin ilk sıcaklığını atması için biraz bekleyin ve sonra afiyetle tadına bakın. Bu enfes kekler özellikle porsiyon kontrolü yapılmadığında yüksek şeker ve yağ içeriği nedeniyle dikkat gerektirir. Diyabet hastaları, insülin direnci olanlar ve kilo yönetimi hedefleyenler için porsiyonlar sınırlı tutulmalı veya tarifte şekeri azaltma ya da doğal tatlandırıcılar kullanma gibi alternatifler düşünülmelidir. Ayrıca glutene duyarlı bireyler bu tarifte beyaz un yerine glutensiz un karışımlarını tercih edebilirler. Süt ve yumurta alerjisi olanlar için de alternatif sütler veya yumurta ikameleri kullanılabilir. Unutmayın, sağlıklı beslenme yolculuğunuzda en doğru bilgi için daima doktorunuza veya bir beslenme uzmanına danışın.
Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, sofranızdan sağlık eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.